Hmm. Alfredo? Silverhane'ye hoş geldin Santa Jesus Moses Clyde.
Ho ho ho! Buluşmamızı Albuquerque veya New Mexico'da yapmak varken niye Karadeniz'in ücra bir ilinde yapıyoruz çocuğum? Köme nefesi, yirmi dokuzuncu faz, Premium efsane, lüks, karışık pestil köme paketi.
Hey Alfredo, sakin ol evlat. Unutma ki Gümüşhane'nin iki yüz doksan yıl ilerideki kültürünü ve medeniyetini bunun gibi kırmızı donlu Amerikan köpekleri anlayamaz. Sadece galaksideki elitin de eliti canlılar anlayabilir. Mesela Gümüşhaneliler ve Bayburtlular.
Donuma laf edilmesini isteseydim Perşembe pazarında kalırdım çocuğum. Şimdi bana ne Noel diyeceksen söyle bakalım.
Sana satacağım mal.
Pudra şekeri.
Hayır. Sana satacağım mal.
Mavi matematik şekeri.
Hayır. Sana satacağım mal.
Doğu Anadolu'nun bağrından kopmuş çayır otları.
Hayır. Santa Jesus Moses Klaus. Biz elit bir mafya ailesiyiz. Göster ona Alfredo. Evlat, elindeki kömeden bir ısırık aldığın anda bir milisaniyeliğine Gümüşhaneli olacaksın.
Ho ho ho. Hold tight, hold tight, hold tight. Dostum, az önce yeşil pankartlı bir binanın önündeki bir dürümcüde arkadaşımla tavuk dürüm gömüp FIFA oynuyordum. Yo.
Şimdi kafayı buldurma sırası sende Noel Baba. Kral Pestil köme aşkına. Bu G X Lunarix Pokemon kartı. Bunların, bunların Undergraduated'ı bile Amazon'da beş dolardan gidiyor.
Ee, Father, sence de burada büyük bir kazık yok mu?
Doğru söylüyorsun Alfredo. Bedava almak varken neden kıymetli kömelerimizi Amerika'nın kırmızı donlusuna verelim ki?
Ho ho ho, yalnız böyle anlaşmamıştık çocuğum.
I think it's time we blow this scene. Get everybody in the stuff together. Okay, three, two, one, let's jam.
Yavrum, git kendine Mavi Boncuk Gazinosu'ndan bir viski ısmarla.
Gerçi be oynuyor.
Ben Pokemon Şube'den Komiser Şükrü Costa Rica. Noel Baba. Sigortasız geyikler üzerinden kara para aklamaktan ve Nintendo C E O'su Miyamoto Tsubasa'yı dolandırmaktan tutuklusun.
Yalnız siz şu mafya...
Valla komiserim, bu kırmızı donlu vatan haini dükkanımıza girdiği gibi dedim ho abicim yapayım mı sana şöyle güzel süper lezzet bombası bir muska paketi? Ula komiserim, benim komeme, gümüşhaneme bir sözü bir sözü anlatamıyorum komiserim. Öyle değil mi Sami? Valla komiserim görüyorsunuz, anlatmaya bile gerek yok. Hakiki doğal gümüşhaneli.
Duyduklarım kafi. Kuş yuvasına gidiş biletin hazır Noel Baba.
Ho ho ho. Bana dokunamazsın çocuğum. Ben A B vatandaşıyım. Beni yalnızca uluslararası mahkeme yargılayabilir.
Ah! Belki seni ters kelepçeleyip beyaz torosuma atıp geceleri akamayabiliriz. Ama o seni kırbaçlayabilir.
Ben Noel dayıyım, delikanlıyım.
Vah vah vah. Gel seninle bir hasret giderelim canım eniştem.
Hacı Behir'in tespihi.
Kapıyı çalarım ya da kırarım.
Delikanlının zirvesi.
Bacayla işim olmaz, imaca uymaz. Hey!
Noel dayının fedaileri.
Ben Noel dayıyım, delikanlıyım.
Krom jantlı ticaret.
Hediyemi beğenmeyeni sakatlarım. Hey!
Amcamın oğlu bir de şu kırmızı donlu benim güzel kızların önüne bağlayıp Aksaray akşamlarına kalın.
Ben de bunu demeni bekliyordum yeğen. <laughs>
Everything is awesome. Everything is cool when we're part of a team. Everything is awesome when we're living our dream.
Baklavayı alacağım, ters çevireceğim, damağını yapıştırıp no, hmm. Bir Ugandalı zenci gibi gömeceksin. <laughs> Hmm. Hmm. Elle yiyeceksin oğlum bunu, elle.
Yusuf'cum Allah bereket versin.
Hayır.
Afiyetler olsun. Yusuf, Yusuf dökme bu arada. İç, içmen gerekiyor şu an.
Tamam bayım. Dur, tansiyonum düştü.
Hepsini içeceksin. Ada hepsini içti bu arada. Hepsini içeceksin şimdi.
Dur, kelime-i şehadet getirmek istiyorum. Sordum sarı çiçeği. Evet.
Heyecanlandım.
<laughs> Tamam lan. Ben çiğnemeden yut bu arada, daha iyi olur.
Geri tükürdün sayılmıyor. Yine yapın kardeşim. Lan bir siktir git. Efendim ben sıra yaptım.
Midem ağrıyor. Onları izlemekten. Midem ağrıyor.
Aman görmesin reis.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım.
Ha, şimdi beyler yeni yılda ne istiyoruz efendim? Kürt sen başla, yeni yılda ne istiyorsun efendim?
Daha güzel bir Türkiye.